Herkese merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Evet, ilk ürünümüz börek ve balık tavası, otuz santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Ekmek sepeti, tanesi otuz lira. Paris Kulesi desenli, ahşap tabanlı tepsi, kırk lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, bana verdiğiniz destekler için sizlere çok teşekkür ederim. Çift taraflı ızgara tava, otuz altı santim boyutunda, doksan lira. Desenli altılı pasta tabak seti, toplam kırk beş lira. Pedallı çöp kovası, on beş litre kapasiteli, tanesi otuz lira. Tost makinesi, iki yıl garantili, iki yüz elli lira. Cem Lotus granit karnıyarık tenceresi ve tava seti ikili, toplam elli beş lira. Arkadaşlar fiyat konusunda fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Taç granit karnıyarık tenceresi, otuz iki santim boyutunda, yetmiş lira. Çelik patates ezici, tanesi on lira. İki katlı havluluk ve çok amaçlı raf, yetmiş lira fiyatı. beş katlı pantolon ve eşarp askısı, arkadaşlar içerisinde beş adet geliyor, toplam otuz lira fiyatı. Yemek tabağı, altı tanesi toplam kırk lira. Z yeşili güveç tencere, on sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Hepsi Home dört kapılı iki çekmeceli gardırop, genişliği yüz altmış santim ve yüksekliği yüz doksan santim boyutlarında, yedi yüz elli lira fiyatı. yedi parça üçgen baharat seti, toplam kırk dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizler için neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Portatif katlanabilir çöp kovası, tanesi yirmi lira. Ahşap saksı standı, kırk lira fiyatı. Lava yuvarlak tencere, yirmi iki santim çapında, yüz doksan lira fiyatı. Xiaomi sıcaklık ve nem ölçer termometre, kırk dokuz lira. Meyve ve sebze süzgeci, tanesi yirmi lira. Yoğurt mayalama seti, arkadaşlar içerisinde bir adet üç litre kapasiteli emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Tezgah üstü bulaşıklık, tanesi yirmi lira. Vaza altı saklama organizeri, yirmi lira fiyatı. Hascevher cam kapaklı tencere, yirmi iki santim boyutlarında, tanesi altmış lira. Püskürtmeli kar küresi, doksan lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Yuvarlak saklama kabı üçlü, toplam kırk beş lira. Silikon bulaşık kurutma matı, tanesi on üç lira. Çift kişilik pamuk yorgan ve yastık, toplam yüz lira fiyatı.
Desenli cam çay seti, on iki parçadan oluşmakta, toplam kırk lira. Peynir bıçağı seti, dört parça toplam, yirmi lira. Kare saklama kabı seti, ufaktan büyüğe doğru beş parça bulunmakta, toplam otuz beş lira fiyatı. yedi parça tencere seti, içerisinde yirmi ve yirmi dört santim boyutlarında iki tane derin tencere, yirmi altı santim basık tenceresi ve yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam üç yüz doksan dokuz lira. Dikdörtgen ikili ısıya dayanıklı fırın kabı, kırk beş lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizeri, otuz dokuz lira. Krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, tanesi kırk lira. Sarkı tavize, yirmi lira fiyatı. Kütahya porselen yirmi dört parça yemek takımı, arkadaşlar içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet pasta tabağı, altı adet çukur tabak ve altı adet komposto kasesi bulunmakta, toplam yüz yetmiş lira. Emaye bakraç, yirmi iki santim boyutunda, farklı desen seçenekleri mevcut, kırk lira fiyatı. Homend el blender seti, arkadaşlar doğrayıcı bıçak, karıştırma ve çırpma ucu ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira. Sani saç kurutma makinesi, yüz lira fiyatı. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık, dört katlı, tanesi otuz beş lira. Dolap içi düzenleyici raf, on lira fiyatı. Kapaklı jumbo kase, altı litre kapasiteli, gerçekten büyük kaseler arkadaşlar, tanesi on bir lira. Metal dekoratif saklama kabı üçlü, arkadaşlar siyah ve beyaz renk seçeneği mevcut, toplam on lira. Aksu sahan seti üçlü, on altı, on sekiz ve yirmi santim boyutlarında üç tane sahan, toplam yüz altmış beş lira. Arzum saç maşası, seramik kaplı plaklara sahip, üç yıl garantili, doksan lira fiyatı. Dikdörtgen saklama kabı seti dörtlü, toplam elli lira. Yedekli tuvalet kağıtlı, tanesi yirmi lira. Ayaklı cam meyvelik, yirmi dört santim boyutunda, yirmi iki buçuk lira. Aprilla kendini şarj eden baskül, maksimum yüz seksen kilograma kadar kaldırma kapasiteli, tanesi doksan lira. Polo Smart oyuncu klavyesi, iki yıl garantili, tanesi elli beş lira. Bambu standlı fincan seti altılı, içerisinde altı adet porselen fincan, altı adet bambu fincan tabağı ve bir adet bambu stand bulunmakta, toplam doksan lira. Geniş step kaşıklık, tanesi beş lira. Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık, toplam yirmi beş lira. Singer overlock makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Asılabilir dolap düzenleyici, tanesi altı buçuk lira. Boyun masaj aleti Hometek, hem araç hem de ev kullanımına uygun, iki yıl garantili, seksen lira.
Rasilda Home ütü masası, yüz lira fiyatı. Abdullah Efendi Türk kahve makinesi, tek seferde beş fincan kahve pişirme özelliği ve közde pişirme teknolojisi bulunmakta, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira. Samsung elli beş inç dört K kavisli televizyon, arkadaşlar içerisinde YouTube ve Netflix gibi birçok platform bulunmakta, iki yıl Samsung Türkiye garantili, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kahve süt ve ayran köpürtücü, kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlar, tanesi yirmi sekiz lira. Farklı model seçenekleri ile kadın çantası, tanesi yirmi beş lira. Kız ve erkek çocuk polar pijama takımı, beş ile on iki yaş aralığında bulunmakta, tanesi otuz lira. Kurulama bezi üçlü, toplam yedi lira fiyatı. Metal saklama kabı seti üçlü, farklı renk seçenekleri mevcut, toplam yirmi iki buçuk lira. Pamuklu çift kişilik battaniye, yüz seksen çarpı iki bin iki yüz santim ölçülerinde, yirmi yedi lira fiyatı. Kestane çizici, tanesi dört lira. Salata kurutucusu, beş litre kapasiteli, on dört lira fiyatı. Akel Cömert Fırın, alüminyum tepsi ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, yüz kırk dokuz lira. Kristal saplı pasta seti, içerisinde bir adet pasta bıçağı ve bir adet spatula bulunmakta, toplam on beş lira. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü, toplam beş lira. Piranha Ototeyp, iki yıl garantili, yüz on lira fiyatı. Vakumlu poşet seti üçlü, dört kata kadar yer tasarrufu sağlar, toplam on beş lira. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz, biz de sana istediğin ürün geldiğinde haber verelim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, kendinize iyi bakın, hoşçakalın arkadaşlar.